A W P aldı K D'nin yerden. Infosu yok. Dink olduğunun infosunu şimdi mi verdi acaba? A W P'yi attı yere. Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun sen diyor adeta xantares. Çok rahat, çok profesyonel. A W P'yi yere atıyor. Okey, okey. maj3r'in canı sıkıldığı için smoke aradı. Yakaladı Nafla'yı. Kaptan. Fikrimi söylemeden düştü. Aha bir ve iki maj3r. Kaptan bu eli alır. Kaptan bu eli alır. Hissediyorum. İlk elde başarı var. bir vs bir. Bu tur elleri verme yüzdesi çok düşük kaptanın. Burada direkt smoke oturursak on saniye defuse imkansız gibi bir şey. Kaptan çek bıçağı koş ya da silahla da vurabilirsin tabi, o da var. Heh, tamamdır. on üç beş ilk haritayı alıyoruz finalde. İkinci harita Anubis. Side'da xantares elinde Şipperet'te ilk kill başarılı. Temple'dan çıkan oyuncuyu da vurdu. Elinde Şipperet'te tarıyor adeta. Üçüncü kill. dört beş gelir mi? beş mermi kaldı. xantares. Geldi mi? Ulan gelmemiş. Xantares'ten dört kill. xantares kırk sekiz H P üstüne gelecekler. xantares zıpladı. İlk kill aldı. Ve Buğra'ya bıraktı rondu. Buğra bir vs iki. Smoke atıldı C dörde. Çözüyor C dört. Hadi Buğra. Aldı Buğra bu rondu. Buğra bu rondu aldı. <laughs> Bravo çocuk sana. Bravo. <laughs> maj3r aha da sesini duydu Naflay'ın. Sesini duydu, attı teki. Bire bire getirdi durumu. on beş saniye var. Skullz mu kaptan mı? Yeri belli oldu Skulls'un. on saniye var. maj3r. Mermi bitti lan. Mermi bitti lan. dört üç. Kaptan aldı bu roundu kaptan. Çok rahat. Fight var. Fight var. Kaptan xantares. xantares iki kill. xantares üç kill. Mayer'in asistiyle beraber Xantares'ten üç kill birden geliyor. Sever'da. Woxic'ten iki kill başarılı. woxic. Zaman yok. Zaman yok. Zaman yok. sekiz iki. Bir kill daha, otuz saniye var. otuz saniye var. Nafly longasız gidiyor. Maç uzayabilir. Haydi Özgür. Her yerde olabilir. Bunun da farkında. Tercihte bulundu. Nafly birazdan pikleyecek ona. Timing oldu ve nice try yani. Şimdi çok çok büyük şansımız var artık. Bombayı kurduk. Wicadia'dan iki kill geldi. Vent atlayan tek tek oyuncuları yakalıyor. Bunu da yakaladı. üç tane vent kill'i Wicadia'dan. Son kalan oyuncu Nafly. Şampiyon oluyoruz. Woohoo! Şampiyonuz. Bravo takım. üç bir. Elinize kolunuza sağlık.